Bu arada bu yüzük sadece tören için olacak. Yaş ve Arti arasındaki bağı kurmak için gidiyoruz. Başka şeyleri düşünmeyin.
Bugün senin nişan günün. Ama farkında değil gibisin. Midende uçuşan kelebekler falan yok mu? En azından geceleri fotoğrafına bakmış olmalısın, değil mi? Yaptın mı? Yapmadın mı? Arti, daha fotoğrafına bile bakmadın. Sen akıllanmazsın. Bekle, bak şuna. Hadi baksana.
Kalbinde zaten çok değer verdiğin biri varken başka biri nasıl barınabilir ki? Başkası nasıl kalbine girebilir?
Bugün yengem seni görünce düşüp bayılacak. Ne diyorsun abi? Göz kamaştırıcı olmamış mı?
Bu aile çok zengin. Kaç tane hediye geldi biliyor musun? Bugün müstakbel kocanla ilk defa karşılaşacaksın.
Bahar Yeli yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.